Evet, depremden bu yana yedi ayı aşkın zaman geçti. İlk süreçlerde tabii ki en temel şey biraz daha günlük hayatı idame ettirebilecek şekilde en temel ihtiyaçların giderilmesi ve bunların karşılanması noktasındaydı. Devam eden süreçte biraz daha artık sürece alışıldıktan sonra ve insanlar çadır kentlere, konteyner kentlere yerleştirildikten sonra ileriye dönük biraz daha çalışmalar yapılmaya başlandı. Ancak yedi ayı geçmiş olmasına rağmen hala çok fazla eksiklik olduğunu da görüyoruz. Ve ihtiyaçların karşılanması noktasında hala farklı yerlerden talepte bulunma, bazı taleplerin karşılanmaması noktasında da birçok farklı işte talep ve şikayet bizler de alabiliyoruz bu noktada. Yani bunların başında ilkin yine işte yazın geçmesi ve artık sonbahar, işte kış ayının yaklaşmasından dolayı kıyafet, belki işte ayakkabı vesaire gibi e, temel ihtiyaçlar noktasında doğuyor. Bunun haricinde yine depremden kaynaklı olarak yaşanan uyuşmazlıklar noktasında kişilerin başvurabileceği yerleri bilmeme noktasında, işte haklarını, hangi mercilere başvurması noktasında eksiklikleri var. Buna yönelik olarak gidebilecekleri ya da buna cevap olabilecek kişilere ulaşma noktasında da sorun yaşanabiliyor. Yine kadınlar ve çocuklar açısından özellikle çocukların yaşam alanının olmadığını da birincil olarak gözlemleyebiliyoruz. Çünkü şu anda çadır kent sanırım hiç kalmadı. Bütün gruplar, mülteci gruplara ilk aşamada konteyner kent, yani konteyner verilmeyeceği ve konteyner kentlere yerleştirilmeyeceği noktasında maalesef ayrımcı bir tutum ile karşı karşıya kalınmıştı. Ama geçen hafta itibariyle mülteci gruplarında <clears throat> yine özellikle Adıyaman için bunu söylemek gerekirse daha önce toplama alanı olarak kullanılan bir konteyner kente yerleştirilmesine tanık olduk ve Adıyaman'da bulunan üç tane sadece mülteciler için kurulmuş olan çadır kentlerin tamamı da bu konteyner kente taşındı. Ama o konteyner kentte kendi içerisinde birçok farklı sorunu var. Konteynerin içerisinde işte duşakabin, lavabo ve ışıklandırma sisteminin bulunmadığı, işte giriş çıkışların parmak iziyle yapılmak zorunda olduğu, yani giren kişilerin sınırlı ve işte izinli bir şekilde olması vesaire gibi birçok farklı sorunla karşı karşıya olduğunu öğrendik. Ama son kertede şu an Adıyaman özelinde hiç çadır kent kalmadı. Tamamı konteyner kente döndü. Ama yine konteyner kentler içerisinde de yaşam alanı olarak kullanılabilecek pek az yani yer olduğunu da biliyoruz. Yani İlk aşamaya nazaran şu an belki iyileşme olmuş olsa da ben hala yeterince bir cevap olabileceğini düşünmüyorum maalesef ilgili mercilerin. Çünkü zaten hem çadır kentlerde hem de konteyner kentlerde aslında depremin ilk gününden beri güvenlik güçleri noktasında evet gerekli önlemler alınmıştı ama bunlar şiddeti önleme noktasında ya da işte herhangi bir tehlikeyi bertaraf edebilme noktasında yeterli bir güç değillerdi. Yani harekete geçen kişiler değillerdi. Buna yönelik bir önlem almada da eksik kaldılar ki bu şekilde maalesef e, istismarlar ve işte cinsel saldırılar ortaya çıkmış oldu. Birebir bize gelen herhangi bir işte e, şikayet, talep olmadı ama biz kendimiz işte e, özellikle çadır kentlerde ve konteyner kentlerde verdiğimiz eğitimlerde işte altmış iki seksen dört aile hukuku, buna ilişkin başvuru mercileri, mekanizmaları ve usulüyle ilgili yaptığımız işte eğitimlerde gelen geri dönüşler biraz daha işte başkalarının duyumları, işte kendilerinin öğrenmiş olduğu, hatta bazı yerlerde maalesef işte kasten öldürme eylemleri, işte kocanın e, kadını öldürmesi gibi e, bu şekilde bazı olaylar da vuku bulmuş. Bu noktada yani biraz pasif kaldığını gözlemledik. E, kişiler, özellikle kadınlar başvuru yerlerini hem bilmiyor hem de başvurduğu zaman da aslında gerekli geri dönüşü alamıyor. O noktada ihmal var, bunu söyleyebiliyoruz. Ee, özellikle henüz çadır kentler kaldırılmadan önce e, Ç yirmi yedi çadır kent alanında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bir işte hem e, psikolojik destek sunduğu hem işte çocuk destek alanı olarak kullandığı, bizlerin de ara ara eğitim verdiği yer olarak kullanılan yerin Ee, yine kendilerinin işte saha çalışanları tarafından kendilerini güvende hissetmedikleri gerekçesiyle yani o çadır kentten bir idari kurumun bile çekilmesi bizde zaten burada idari ve resmi kurumların ne kadar pasif kaldığının en böyle başlı başına bir göstergesi olarak görünüyordu. Bir anda yani kişiler kendini hani devletin bile gerekli idari kurumunun orada bulunması gereken idari kurumunun orada olmamasıyla karşı karşıya buldular. Bu noktada o yüzden eksik ve maalesef ihmalin çok açık olduğu yerler olarak gösterebiliyoruz. Evet diyebiliyoruz. Ya e, oluyor ki mesela kişi diyor ben duyuyorum çadırın içerisinde, konteynerin içerisinde şiddet sesleri geliyor. Muhakkak bunu duyan orada kolluk yok mu? Güvenlik güçleri yok mu? Var. Bunlar bildirilmiyor mu? Bildiriliyor ama özellikle mülteci gruplarda şöyle bir tehdit ile karşı karşıya kalıyor insanlar. Eğer şey yaparsan, şikayetçi olursan ya da işte bunu bildirirsen seni sınır dışı ederiz. Buradan çıkarsan sınır dışı edilme tehlikesi altındasın gibi aslında tam da kendilerinin en zayıf olduğu noktalarda bir daha yani böyle farklı bir işte tehlike ile tehdit altına alınarak bunun önlenmeye çalışıldığı bir mekanizmadan bahsediyoruz. Yani bu ya yansıtılmamaya çalışılıyor ya da hakikaten de İhmal var ki bu, bu şekilde öğrenilmiyor ya da çok az görünüyor. Evet, alınıyor. Bizler de özellikle elimizden gelince hem yönlendirmeleri yaparken hem de işte e, danışmanlık verirken, eğitim verirken bunları özellikle vurgulamaya çalışıyoruz. Başta işte KADES uygulaması olmak üzere hem kendilerinin yapabileceği şeyler noktasında hem de başvuru mercileri noktasında aydınlatmaya çalışıyoruz. E, Adıyaman Baro, yani işte barolar zaten e, bilindiği üzere adli yardım büroları hem e, gerekli başvuruları alma noktasında hem de özellikle aciliyet gerektirmesi sebebiyle altmış iki seksen dört ile ilgili hiçbir şekilde bekletmeksizin kendileri de işte başvurucunun yani mağdur kişinin talebi doğrultusunda dilekçeleri de yazıyor. E, Adıyaman Barosu özellikle depremin ilk zamanlarında yoğun bir şekilde depremin etkisini göstermesinden kaynaklı bir ay kadar ara vermişti. O dönemde işte vatandaşın e, gönüllü olarak tamamen ücretsiz bir şekilde hem işte cezai anlamda yapılabilecek işte suç duyuruları, idari anlamda açılabilecek davalar noktasında ücretsiz bir şekilde dilekçe yazma noktasında ve başvuru alma noktasında yardımcı oluyorlardı. Ama bir aylık o yoğun süreç akabinde tekrar Adli Yardım Bürosu aktif hale geldi ve kadınların, yani başta kadınların olmak üzere gelen başvurular noktasında destek sunmaya devam ediyorlar. Kurumların bu noktada özellikle işte sivil toplum kuruluşlarının yönlendirmeleri, yine onların da başvuru alması ve işte olabilecek destekleri sunma noktasında bir eksiği yok şu anda. Yani burada aslında en önemli rol hakikaten de idari kurum, kurumlara ve aslında yargı içerisinde, yargı üzerine düşüyor ki onların bunu yerine getirmesi gerekiyor. Çünkü kadınların adalete erişimi noktasındaki en böyle aktif rol oynayabilecek kişiler burada işte kolluk mercileri ya da kolluktan sonra işte hakim, savcılık vesaire bunlar oluyor. O yüzden bunların işlerliğinin düzenli bir şekilde devam ettirilmesi ve aktif bir şekilde rol oynaması gerekiyor. Yani kadının bir şiddet sonrasında bunu e, ilgili makama yansıtması yeterli o olabilmeli. O bunu yansıttıktan sonra ilgili merci gerekli işlemi yapmazsa bu bu defa artık mağduriyet, yani ikincil mağduriyetler yaşanmaya devam edecek. O yüzden belki sahadaki özellikle işte bu deprem bölgelerinde yaşanan, yaşanabilecek ya da yaşanması muhtemel riskleri önleyebilmek için güvenlik noktasında daha fazla belki arttırma gidilebilir. Bunların aktif bir şekilde rol oynaması sağlanmalı. Belki bunlar için bir de, denetim mekanizması sağlanabilmeli ki öncesinde yaşanan saldırı ve istismar olayları bunun gerekliliğini de bir daha yani bir kez daha ortaya çıkarmış oldu. O yüzden bunların harekete geçirilmesi gerekiyor.